Türkiye İstatistik Kurumu tarafından 2023 yılı Haziran ayı motorlu kara taşıtları istatistikleri açıklandı. Söz konusu verilere göre Edirne'deki toplam 177.858 motorlu kara taşıtının 75.759'u otomobil, 2006'sı minibüs, 1721'i otobüs, 23.993'ü kamyonet, 4.806'sı kamyon, 35.362'si motosiklet, 439'u özel amaçlı taşıtlar ve 33.772'si traktörlerden oluşuyor. Edirne'de Haziran ayında 3551 adet taşıtın devri yapıldı. Edirne'de devri yapılan toplam 3551 taşıt içinde otomobil %60,7 ile ilk sırada yer aldı. Otomobili sırasıyla %14,7 ile motosiklet, %13,8 ile kamyonet ve %7,1 ile traktör takip etti. Haziran ayında devri yapılan taşıtların %3,7'sini ise kamyon, otobüs, minibüs ve özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Edirne ilinde 2023 yılı Haziran ayı sonunda toplam trafiğe kayıtlı motorlu kara taşıtı sayısı bir önceki aya göre 731 adet, bir önceki yılın aynı ayına göre ise 7115 adet artarak 177.858 adet oldu. Toplam trafiğe kayıtlı motorlu kara taşıtlarının sayısına bakıldığında ise 2023 yılı Haziran ayı sonu itibariyle Türkiye genelinde toplam 27.525.301 adet araç bulunuyor. Edirne ise toplam 177.858 motorlu kara taşıtıyla Türkiye genelindeki motorlu kara taşıtlarının binde 6,5'ine sahip durumda bulunuyor.